Hepimiz farklı sebeplerle oyun oynuyoruz. Kimimiz için oyun günün stresini atmanın bir yolu. İşten ya da okuldan yorgun argın eve geliyoruz, kafamızı dağıtmak istiyoruz. Birçoğumuz bu yüzden Valorant, Counter Strike, Fortnite ya da LoL gibi oyunlara giriyor. Hızlı, seri ve kolay ulaşılabilir. Birkaç maç at, belki arkadaşlarla sohbet et, sonra çık. Mantıklı görünüyor. Peki gerçekten stresiniz azalıyor mu yoksa toksik oyuncularla uğraşmaktan, sürekli kaybetmekten, chatte hakaret yemekten daha da mı sinirleniyorsunuz? O an kafa dağıtıyorum diye girdiğimiz maç çoğu zaman sizi daha da yoran bir deneyime dönüşüyor. Ama fark etmiyoruz. Çünkü oyunların yapısı gereği hep bir sonraki maçın daha iyi geçeceğini umuyoruz. Bu eli kaybettik ama şimdi çok daha iyi oynayacağım diyerek tekrar tekrar giriyoruz. Saatler geçiyor ama aslında hiç de kafa dağıtmış olmuyoruz. Şimdi gelin bir de işin diğer tarafına bakalım. Tek kişilik oyunlar. İlk bakışta daha uzun, daha ciddi, daha emek isteyen bir deneyim gibi görünüyor. Ama aslında size sunulan şey bambaşka bir kafa dağıtma yöntemi. Red Dead Redemption'da atınızla gün batımına doğru giderken müziğin yükseldiği anı düşünün. Orada kimse size acele et demiyor. Kimse size noob demiyor. Sadece siz ve oyun var. Sizi içine çeken bir dünya, size özel bir yolculuk. Last of Us'ta Joel ve Ellie'nin sessizce yürüdüğü sahneler, God of War'da Kratos'un oğluna öğüt verdiği anlar. Bunlar sadece oyun değil, aynı zamanda duygusal bir nefes alma alanı. Çünkü tek kişilik oyunlar size rekabet değil, hikaye veriyor. Ve hikayeler insan zihni için gerçek bir terapi etkisi yaratıyor. Birçok kişi hikayeli oyunlar çok zaman alıyor diye düşünüyor ama aslında öyle değil. Multiplayer oyunlarda kaybettiğiniz her maçtan sonra bir tane daha atayım diyorsunuz. Farkında olmadan 3 saat geçmiş. Üstelik çoğu zaman geriye dönüp baktığınızda bu saatlerden size kalan sadece bolca sinir, belki bir iki güzel skor anısı oluyor. Oysa tek kişilik bir oyunda aynı 3 saatte bambaşka bir deneyim yaşıyorsunuz. Resident Evil'da sizi diken üstünde tutan o gerilimli anları, Ghost of Tsushima'da yaprak fırtınasının ortasındaki o muhteşem düelloyu veya Spider-Man'de gökdelenler arasında süzülmenin özgürlüğünü hatırlıyorsunuz. Yani mesele aslında çok vakit harcamak değil, nasıl bir deneyimle vakit harcadığınız. Birçok kişi online oyunlara yönelirken aklında şu oluyor: Ya en azından bedava, paramı harcamıyorum. Ama işin aslı öyle değil. Valorant, Fortnite ya da LoL gibi oyunlar free to play yani bedava gibi görünür. Fakat bu oyunların asıl gelir kaynağı kasa açma, skin satma, Battle Pass ve kozmetik sistemleridir. İlk başta önemsiz gelen bu detaylar zamanla oyuncunun psikolojisini etkiler. Bir kostümü alamadığınızda eksik hissedersiniz. Bir arkadaşınız yeni skin açtığında benim de olmalı dersiniz. Böylece bedava diye girdiğiniz oyuna fark etmeden ciddi paralar harcamaya başlarsınız.
Oysa tek kişilik oyunlarda durum çok daha nettir. Evet, bir kere para verirsiniz ama aldığınız şey size tam anlamıyla bir deneyim sunar. Red Dead Redemption, God of War, Last of Us veya Baldur's Gate 3 gibi oyunlar sizden ikinci bir kuruş istemez. Kasaya, loot box'a, Battle Pass'e değil, tamamen o dünyaya odaklanırsınız. Kısacası bedava diye girilen multiplayer oyunlar aslında sizi sürekli küçük küçük harcamalara teşvik eder. Tek kişilik oyunlarsa başta ödediğiniz ücretin karşılığını içerdiği deneyim ve hikaye ile kat kat fazlasıyla verir. Çok oyunculu oyuncuların sunduğu şey rekabet, kazanmak ya da kaybetmek. Tek kişilik oyunların sunduğu şey ise kaçış. Oyun dünyasına gerçekten girmek, bir hikayeye tanık olmak, farklı bir karakterin gözünden dünyayı görmek. Cyberpunk 2077'nin neon ışıklı sokaklarında kaybolmak, Soulsborne oyunlarında sabrınızı sınayan o boss savaşlarını başarmak, Baldur's Gate 3'te verdiğiniz kararlarla kendi hikayenizi yazmak. Bunlar kişisel deneyimler. Kendi zihninizde, kendi hayatınızda iz bırakan yolculuklar. Tek kişilik oyunlar sizi başka dünyalara götürdüğü için zihinsel olarak çok daha rahatlatıcı. Multiplayer oyunlarda yaşadığınız stresin aksine burada başarısızlık bile sizi geliştiren bir şey. Dark Souls'ta 100 kere ölmek sizi çıldırtmaz. Tam tersine sabrınızı arttırır. Çünkü o yolculuk sadece sizin yolculuğunuzdur. Ve düşünün, oyun oynamak dediğimiz şey zaten günlük hayatın stresinden uzaklaşmak için değil mi? O zaman gerçekten kafa dağıtmak istiyorsanız toksik oyuncularla kavga ederek değil, iyi yazılmış bir hikayenin içine girerek çok daha huzurlu bir deneyim yaşayabilirsiniz. Kimseyi küçümsemek ya da yanlış oyunlar oynuyorsunuz demek değil amacım. Herkesin oyun oynama nedeni farklı. Ama şunu söylemek istiyorum. Eğer bugüne kadar sadece rekabetçi oyunlarla vakit geçirdiyseniz bir gün mutlaka kendinize şunu sorun. Ben gerçekten kafamı dağıtıyor muyum yoksa daha da mı yoruluyorum? Ve eğer cevabınız evet yoruluyorumsa belki de artık tek kişilik bir oyuna şans verme zamanınız gelmiştir. Çünkü oyun dünyası sadece skor tablosundan ibaret değil. Oyun dünyası aynı zamanda hikayeler, duygular, yolculuklar ve unutulmaz anılar demek. Bir gün kendinizi Arthur Morgan'ın vedasında gözleriniz dolarken bulabilir, Ellie'nin gitar çaldığı sahnede sessizce ekranı izleyebilir ya da Ghost of Tsushima'da rüzgarla savrulan yaprakların içinde huzur bulabilirsiniz. Evet, videonun sonuna geldik. Düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. İçeriği beğendiyseniz beğeni bırakmanız ve kanala abone olmanız benim için gerçekten büyük bir destek olur. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.